Üzülerek söylüyorum, bu bir çığlıktır. Yani sessiz bir çığlık İstanbul'un. Sessiz çığlığı. Kimsesiz, sahipsiz, başıboş bırakılmış bir tarih. Kültür mirası, tarihi miras. Yani birçok söz var söyleyecek. Hepsi boğazımda düğümleniyor. Bu şekilde Zeytinburnu'na kadar bu surların olduğu bölge malum fazla bir farklılık göstermiyor. Yani şuralar gördüğünüz gibi çatlaklar oluşmuş. Neyi bekliyoruz daha bilmiyorum. Ne bekleniyor? Bunlar yıkılsın. Dünyanın en güzel şehri İstanbul maalesef dediğim gibi bir başına kaderine terk edilmiş. Şu içeriye.